Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere tart kalıbında az malzemeyle pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz enfes bir tiramisu tarifim var. Buyurun hemen tarifimize geçelim. İlk etapta keki çırpmakla işe başlıyoruz. Bunun için iki adet büyükçe yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların üzerine bir çay bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum ve köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Mutlaka krem şanti kıvamına gelene kadar çırpmaya özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ilavesi yapıyoruz. Bir iki tur daha karıştırıyorum. Ardından katı malzemelere geçiyorum. Katı malzemeleri karışımı mutlaka eleyerekten ilave edin ki kekiniz güzel bir şekilde kabarsın ve yumuşacık olsun. iki çay bardağı una ihtiyacımız var. Çay bardakları klasik ince belli çay bardağı. iki tepeleme yemek kaşığı kakao kullanıyoruz. Birer paket vanilya ve kabartma tozuna ihtiyacımız var. Katı malzemeleri de karışıma ilave ettikten sonra içerisine hiç topak kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Birçok tatlıda, tart kalıbında hazırladığınız birçok pastada bu tarifi kullanabilirsiniz. Pamuk gibi yumuşacık bir kek oluyor. Kek harcım hazır. Tart kalıbını alabilirim. Tart kalıbım yapıştırıyor diyenler için özellikle bu aşamayı çektim. Bir tatlı kaşığı tereyağını elimle mutlaka yağlıyorum tabanını. Fırça kullanırsanız her tarafına değmez. Özellikle kenarlarına parmaklarımı değirerekten yağlıyorum. Tereyağı ya da margarine yağladığınızda kesinlikle yapışma yapmayacaktır. Kalıbımızın içerisine kek harcımızı alıyoruz. Bir iki kez sallıyorum ki eşit bir şekilde kalıbın içerisinde dursun diye. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de kahveli şurubunu hazırlamaya geçelim. iki yüz milim bardağın içerisinde bir tatlı kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı granül kahve kullanıyorum. İkisi bir arada Nescafe tarzı ya da üçü bir arada kahvelerde kullanabilirsiniz isterseniz. Ilık suyun içerisinde onları eritiyoruz. Geçelim kremasını hazırlamaya. Kreması için bir çay bardağı toz şekere ihtiyacımız var. Bir silme yemek kaşığı nişasta ihtiyacımız var. iki tepeleme yemek kaşığı una ihtiyacımız var. Nişasta silme olacak, unlar tepeleme olacak şekilde yapıyoruz. iki yüz milim bardak ölçüsüyle iki buçuk su bardağı da süte ihtiyacımız var. Karıştırıyorum, içerisine hiç topak kalmayacak bir şekilde ocağın üzerine alıyorum. Pişirirken mutlaka karıştırmaya özen gösterin. Göz göz olduktan sonra ocağın üzerinden alabilirsiniz. Ben içerisine bir adet blender'ı bırakıyorum. Gidip gelip karıştırıyorum. Hem hızlı bir şekilde soğumasını sağlıyorum hem de kabuk tutmasını engelliyorum. Kremam tamamen soğuduktan sonra içerisine bir paket sade krem şanti, bir tepeleme yemek kaşığı da labne ilavesi yapıyorum. Yine blender yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar kremayı çekiyorum.
Bu aşamada mutlaka mikser değil de blender kullanmanızı tavsiye ederim. Blender sayesinde ipek gibi enfes bir krema oluyor. Her krema yapışımda mutlaka bunu belirtiyorum. Güzel bir krema yapmak istiyorsanız blenderdan yardım alabilirsiniz. Mikser biraz daha topak bir şekilde bırakıyor. Gördüğünüz gibi ipek gibi enfes bir krema oldu. Kekimiz de pişti. Dediğim gibi bu keki birçok tatlıda, pastada deneyebilirsiniz. Ölçüleri tam ve nettir. Pamuk gibi bir kek oluyor. Hiç kabın içerisinden çıkartmıyorum. Soğumasını da beklemeden bu şekilde kahveyle ıslatıyorum. Elinizde bir kontrol edin bir iki kez. Kolay bir şekilde çıkacaksa direkt tart kalıbının içerisinde ıslatmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde kahve aromasını bütün her yere yaydırmış oluyoruz. İçerisinde çıkartıp da ıslattığınızda maalesef güzel olmuyor. Kenarlar ıslanmamış oluyor ve kuru kalıyor. Tereyağı ile yağlarsanız, katı yağ ile yağlarsanız kusursuz bir şekilde kekiniz çıkacaktır. Ve mutlaka tart kalıbının içerisinde ıslatmanızı tavsiye ederim ki her tarafına kahve aroması yayılsın. Kekim soğuduktan sonra kremayı kekimizin üzerine alıyoruz. Üzerini düzledikten sonra ben mutlaka bir gece bekletiyorum. Tiramisu bir gece beklerse kreması, kahvesi tam olarak yerine oturmuş oluyor. Bir gece kadar bekletmenizi tavsiye ederim. Tabi birkaç saat içerisinde de tüketebilirsiniz isterseniz. İlk etapta bir yemek kaşığı kadar kakaoyu üzerine eliyorum. E, kakaoyu sunumu yapmadan önce elemenizi tavsiye ederim. Buzdolabına girerse kakaosunda yumuşama olacaktır. Renginde de değişme olacaktır mutlaka. Biraz kakao eledikten sonra dilimleme işlemine geçiyoruz. Pürüzsüz güzel dilimler elde etmek istiyorsanız bıçağı her kaldırdığınızda mutlaka temizlemelisiniz. Bu şekilde kusursuz temiz dilimler elde ediyoruz. Tamamını dilimledikten sonra üzerine tekrardan kakao serpiyorum. O kalan beyaz kısımlarını tamamen yok etmiş oluyoruz ve enfes bir görüntü oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Hepsine göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Şayet videomu beğenirseniz videomun ilerlemesine destek olmuş olursunuz. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hem sunumuyla hem de lezzetiyle muhteşem bir tatlı oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Doku testini de göstermek istiyorum. Kekinin her tarafında lezzetli bir kahve aroması var. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.